Mustafa'nın gelişimini görmek çok gurur verici. Ee, bir ara bir ayrıldık, tekrar kavuştuk. Hatta bir önceki turda Joker hakkımı da Mustafa'da kullanmıştım. <laughs> İyi ki kullanmışım. Yani hakikaten çok potansiyeli yüksek bir genç arkadaşımız.
Mustafa kapının önünde bir şey söylemiş arkadaşlar. Ne demiş? Yeşilimi hiç göremedim demiş.
İkinci turda geldiğimde ben e, elendim. Beyaz abiye geçtim.
Evet.
E, daha sonra üçüncü turda e, tekrar Oğuzhan abiye geçtim. Ama yine ben kırmızı gördüm orada, yeşil değil. E, sonra e, tekrardan kırmızı gördüm. Ben hiç yeşil görmedim. Öyle söyleyeyim. Onun muhabbeti yapılıyor.
Yarışma.
Diyorlar ki sen torpillisin ya, sen sürekli işte hani yeşil görmeden geçiyorsun falan deniyor.
Evet.
O onun muhabbeti var, evet.
Güzel ama güzel, harikasın.
Yeşil görmeden yarı finale kadar gelmek.
Gel geldi, evet.
Güzel hikaye, enteresan hikaye yani. Çok iyiydi Mustafa, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bravo.
Sağ olun.
Evet. Murat Boz'un takımından Hakkı İlek. Buyurun. Hakkı ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederiz efendim.
En başından beri e, yarışma içerisindeki performansın ve kendini ispat ettiğini düşünüyorum. E, çok güçlü bir sessin. Şu aşamada yarışmacılarımıza söyleyeceğimiz tek şey herhalde gerçekten gurur duyuyoruz sizlerle. E, ikiniz de bu arada çok iyi performanslar sergilediniz iki ayrı türde. E, ikinizi de tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Bakalım karar seyircilerimizin. Bu arada oylamamız hazırmış abi.
Tebrik ediyoruz Hakkı'cığım.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi eğlenceler.
Bravo Hakkı. Ee, Mustafa, şimdi bir hak da kalmadı şu anda.
Şu an eminim arkadaki arkadaşlar şey düşünüyordur.
Geri dönebileceğim bir şey.
Hani işte yine kurtarılır mı acaba falan diye düşünüyordur büyük ihtimalle.
En son yılbaşı programı hakkından yedi arkadaş.
Aynen öyle.
Evet.
Ee, Mustafa neler söylemek istersin?
Ya çok uzun bir serüvendi ve çok eğlenceliydi. Yani buradan şu an eğlendiğim için hani üzgün değilim. Şöyle üzgün değilim. Buraya kadar gelmek gerçekten büyük bir başarı. Çok fazla zor yoldan geldik.
Ve çok mutluyum şu an. Çünkü benim buraya gelmemdeki en büyük sebep e, Oğuzhan abiydi. Yani onun beni tanıması, benim onu tanımam benim için çok büyük bir e, olaydı, şanstı. E, seyircilerimize, Oğuzhan abiye, geçen turda yapıyordum. Tam yarım kalmıştı o. <laughs> Şimdi Beyaz abiye, Ebru Hanım'a ve Murat abiye ve aileme çok teşekkür ediyorum. Arkadaşım da burada, ona da teşekkür ediyorum.
Bir de sana.
Teşekkür ederim.
Sana teşekkür ederim.
Sağ olun.